Hepinize tekrardan Hi Bitches. Bugün aylık manga alışverişi videosuyla karşınızdayım. Bu ay aldığım tüm mangaları biriktirdim ve açmadım. Hem birazcık zamanım olmadı. Sonra dedim ki bu aylık manga alışveriş videosu da yaklaşıyor. Bir hafta falan kalmıştı. Dedim o zaman tam açmayayım. Yeni gelecek olanları da biriktireyim. Videoda hem kargoyu açarız hem konuşuruz. Hem de çıkacak şeylere bakarız. Gerçekten tam hatırlamıyorum bu arada neler aldığımı tam olarak. İngilizce aldıklarım var, Türkçe aldıklarım var. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şu anda videoyu sabah çekiyorum. Uzun süre sonra sabah bir video çekiyorum. Normalde geceleri çekerdim videomu. Kamera çok uzakta şu anda. Birazcık uzakta. Önümde de bu dev masa var. Hani kargo açacağım için masada kargoları açmam daha iyi olur diye düşündüm. Herhangi bir ışıksal sıkıntı olmamasını diliyorum ve videoya başlıyorum. İlk olarak şunu açalım. Burada tek bir kitap var. Ne aldığımı hatırlamıyorum. Tek ne almış olabilirim ki? Dragon Ball olabilir. Aa, Happiness. Evet, Happiness'ın ilk cildi. Sizlere söylemiştim ya ben bu Happiness mangasını. Bu mangakanın işte Blood on the Tracks adında bir eserinin yeni cildi basılıyordu falan filan. Ee, bir birkaç hafta önceki haftalık manga haberlerini sizlere söylemiştim. İşte o mangakanın bu eseri gerçekten çok güzel gözüküyor. Mükemmel çizimlere sahip bir eser. İlk cildini Amazon'da buldum ucuza. Evet, burası kuşa kağıdı. Şöyle renkli sayfaları var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kesin ya, göremeyeceksiniz. Ben bir yakınlaştırayım. Böyle renkli sayfaları var. İçi de bu şekilde, çizimleri çok hoş. Ee, ama artı on sekiz bir kitap. Zaten kapağından da çok belli oluyordur. O yüzden böyle e, artı on sekiz bir sahne falan gelirse buraya ben onu sansürlemek zorunda kalırım. Çünkü videoyu YouTube'a atacağım ve YouTube'da böyle şeyler olmuyor. Şu an bende üç beş cildi falan oldu galiba. Birazcık daha topladıktan sonra okumaya başlayacağım. Türkiye'de maalesef bu mangayı hiçbir yerde bulamıyorum. Paralel Evren'e bazen stok geliyor. D N R'a bazen stok geliyor işte. Geldikçe alıyorum. Amazon'da da buldum. O yüzden aldım. Bu arada hava hala çok sıcak ya. Şey çok garip değil mi? Sizin oralarda böyle mi bilmiyorum. Bir hava çok sıcak oluyor, bir çok soğuk oluyor. Mesela dün bayağı rüzgarlıydı. Soğuktu hava. Cidden soğuktu. Bugün yine çok sıcak. Şuradaki Amazon kargosuna geçelim. Sadece hatırladığım bunlardan birinde şu en alttaki ilk nokta, burada bayağı bir Türkçe manga var. Bu Amazon'da da bir tanesinde şey vardı işte Dragon Ball. Dragon Ball Super toplamaya artık başladım. Çünkü dayanamadım. Bakalım. Aa, burada Dead Dead Demons The, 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 The Destruction'ın on ikinci cildi var. Şu şekilde. Bu da bende galiba bitti değil mi artık? Bir on üç ya da on kaldı. İki cildi falan kaldı. Neredeyse tüm ciltlerini aldım, artık okuyabilirim. Seri de bitti. İngilizce son cildi de çıktı. Çok güzel basılmış bir şey. Çok güzel basılmış bir eser. Vizmi de bayağı güzel basmış ve bu manga biraz kalın diğer mangalara göre. Şimdi şu şekilde göstereyim. İyi Geceler Punpun'un mangakasının başka bir eseri. Punpun'la ünlü olup bunu yazmış bir mangaka aslında. Sonrasında bunu yazmış ama bu şu an daha popüler, daha yüksek puanı falan. Hani daha popüler değil aslında, daha çok beğeniliyor, daha yüksek bir puanı var. Bu yüzden ben de bu seriyi çok merak ettim. Türkçesinin çıkmasını istiyordum. Bekledim bir ara ama sonra dedim ki aman hadi alayım ve aldım. <laughs> Kamerayı bir tık yakına aldım şu anda. Bence böyle daha iyi olur diye düşünüyorum. Birazcık parlak gibi gözüküyordu sanki. Şimdi o zaman gelin şu D N R'ı açalım. Burada bir tane manga var galiba. What the heck is this?
Aa, evet. Burada da Dead Dead Demons'ın ilk cildi var. Ben bunu aylar önce falan D N R'de görüp almamıştım. Keşke alsaydım, işte o an bulamadığıma çok üzülmüştüm. Amazon'a da bir türlü stoğu gelmiyordu. Yani en son aldığım ciltlerden biri oldu ilk cilt. Bu olmadığı için asla okumaya başlayamıyordum. Sonunda oldu. Çok güzel. Çok heyecanlıyım bu seri için. Çünkü bayağı övülen bir seri ve bayağı güzel gözüküyor çizimleri, konusu falan filan. Hep bu taraftan açtık. Biraz da bu taraftan açalım. Burada da zaten iki tane kutu var. Wow, burada bayağı bir şey var. Ben bu kadar şey aldım mı bu ay ya? Ha, ama burada roman falan da var. Bak göreceksiniz, romanlar da var ve ilk Dragon Ball Super mangam çıktı. Çok mutluyum. <laughs> Geçen gün de Dragon Ball Super'ın geri kalan ciltlerini aldım, bazılarını. Amazon'da şu an kitaplarda dört al üç öde gibi bir kampanya var. Çok güzel, bir bakabilirsiniz siz de. İlk olarak üstten başlayalım. Dragon Ball Super'ın yedinci cildi. Dragon Ball aşığı olduğumu bilirsiniz. Zaten tişörtümden, üstümden, odamdan, her yerden anlaşılıyor. Ve bu Super'ın da yani animesi çıkmıyor. Çıktı aslında, hani bir yüz bölüm kadar var ama devamı yok. Ve mangasının daha farklı olduğu söyleniyor. Ben de çok merak ettim. Dedim ki elimde toplayayım en azından. Şuraya da bir anket açmıştım Instagram hesabıma. Ya Instagram hesabımda yoksanız oraya da gelin. Şurayı işte şu kitaplığımın şu köşesine şey yapayım mı, orta katına Dragon Ball köşesi diye. Siz de olur evet dediniz daha çoğunluk. Ben de gaza geldim. Dedim alayım. Zaten çıkmayacak bunun animesi. Çıksa bile çok şey çıkacak. Bari mangasını alayım. Böyle güncelden devam edeyim dedim. Bakıyorum bu yedinci cilt animede var mı? Var. Daha bu savaş arkı. Evet. Jiren falan var burada çünkü. Tamam. Manganın neresine kadar anime ama ben en baştan başlayacağım. Çok güzel basılmış bu arada, parlak ve kağıdı bayağı kalın. Klasik Viz Media kalitesi. Sırada bir roman var. Bu romanları hızlıca geçeyim o zaman. üç tane romanımız mı var? dört tane romanımız varmış. Şöyle ben manga okuduğum kadar aslında e, roman veya böyle tarih kitapları falan da okuyorum zaman zaman. Şimdi şöyle bu İthaki Yayınları'nın basmış olduğu Japon klasikleri çok güzel e, eserler. Ve kapakları falan da gerçekten birbirinden güzel oluyorlar şu şekilde. Ben de işte bunları e, konumu, konusu ilgimi çektiklerini alıyorum, topluyorum. Bunları da geçenlerde Instagram hesabımda göstermiştim sizlere. Story atmışım D N R'deyken. Çok pahalı olmuş diye. Amazon'a yarı fiyatına falan gelmişlerdi ve yüzde on indirim bir şeyler daha vardı. Çok ucuz diye aldım. Burada Osamu Dazai'nin de bir eseri var. Şu Pandora'nın kutusu. Bu bayağı övülüyor. İnsanlığımı yitirirken romanı çok güzeldi. Bu da bayağı övüldüğü için buna da bir gözüm gitti. Bu Gölgeye Övgü ise Japon edebiyatında hani bayağı böyle ünlü olmuş ve incecik bir cilt olduğu için merak ettiğim bir eserdi. Konusu da ilgimi çekti. Aldım. Evet, romanları geçtik şuraya. Romanları, romanları da buraya koyabiliriz. Ne olacak? Sırada Dragon Ball Super'ın on ikinci cildi var. Galiba e, bu turnuva arkında değil. Animesi yok bunun. Şöyle bir açıyorum. Bakıyorum. Evet, yok. Tamam. Spoiler yememek için ben de içine bakmayacağım.
Şu şekilde. Ve devamında Pokemon Ruby and Sapphire'in altıncı cildi var. Bu Pokemon'un ben küçük mangalarını da topluyorum. Ben de Pokemon Adventures'ın bütün, hatta şurada birinci cilt var. Bakın. Böyle kitaplama düzenleme bir şeyler bir şeyler falan yapıyordum. Tekrardan ya da şunu bir içine falan bakıyordum. Ben bazen sıkılıp mangaların içine bakıyorum. Ben de Pokemon Adventures'ın Collector's Edition'ın tüm hepsi on cildi de var zaten. Bunlar da böyle yan seriler, spin-off'lar gibi. E, X Y var, Sword and Shield var, Journeys var, Ruby and Sapphire var. Daha sayamadığım bir sürü şey var. X Y'yi ben neredeyse tamamladım. E, Sun and Moon'u da toplamaya başladım. Ruby ve Sapphire'i de işte buldukça alıyorum. Amazon'da altmış lira falandı. Çok ucuz olduğu için alıyorum yani. Şöyle içini gösterebilirim ya da göstermeyeyim. Bu Ruby and Sapphire'in son cildi. Ben de içine bakmayayım spoiler yememek için. Toplam altı cilt. Çok güzel kare bir kitap gibi. beş dolar zaten fiyatı. Ucuza basıyor bunları Viz Media. Diğer ciltlerini bulunca da alıp okuyacağım. Pokemon'u da çok severim. Şunu açalım. Burada tek bir kitap mı var? Ne var burada? Bu ne ya? Bir tane büyük bir kitap var. Ben ne aldım ki bir tane büyük kitap? Bir ay oldu açmadım çünkü unuttum. Ha, bir tane yokmuş. Yine bir Dragon Ball var. Ve yine bir Dragon Ball var. Oha, ben bu kadar Dragon Ball mu aldım bu ay? Dragon Ball Super'ın onuncu cildi. Arkada mister Satan var. Bu mister Satan'ı en başta hiç sevmemiştim. O kadar gıcık kıl olmuştum ki ben bu karaktere. Sonradan çok komik ve eğlenceli geldi tabii ki. Şu an çok seviyorum. Ve burada Dragon Ball Super'ın bu arada hasarsız gelmişler. Çok mutluyum. Hasarlara böyle çok dikkat eden biri değilim aslında. Hani e, kenarı menarı küçük bir şey olmaz. Ama hani hiç hasar gelmemiş. O çok iyi. Bu da altın cilt. yedi şeydi. Evet bu da Evet bu da turnuva arkından. Şimdi geçelim şuna ve iki paketimiz kalacak. Tahmin etmeye çalışayım mı? Edemiyorum. Hatırlamıyorum ne aldığımı. Ha, İthaki romanı, tamam. İlk noktayı mı açalım yoksa Amazon'u mu? Amazon'ları bitirelim. Hadi sırada Amazon. Evet, burada bayağı bir şey varmış. Şöyle sıra sıra çıkarıp bakalım o zaman. Şimdi ilk olarak Trace'in ilk cildi var. Brutal Mangakası'nın farklı bir eseriymiş. Şu an Atika'nın bastığı. Baskısı gayet güzel gözüküyor bu arada. Şöyle bir bakayım. Bu Atika'nın bastığı Heroines Game'de bir mürekkep sıkıntısı ve kağıdın kalite sıkıntısı arkası vardı. Burada mürekkep elimi boyuyor. Atika bu mürekkep olayını hala düzeltmemiş ama kağıt olayı bir tık düzelmiş gibi. Kağıt o kadar arkası gözükmüyor. Heroines Game'de çok gözüküyordu ve bunda bayağı güzel. Kalın da. Şömiz de bayağı kaliteliymiş, sevdim. Atika gerçekten güzel bir yayın evi. İç kapağı da bu şekildeymiş. Artı on sekiz bir manga. Çiziminden de şöyle bir sayfa gösterebilirim. Heh, şu sayfa okey gibi sanki. Çizimleri de şu şekilde. Zaten burada artı on sekiz, cinsellik, şiddet ve korku yazıyor devasa bir şekilde. Sırada yine romanlar var. Şimdi şurada Naomi bir Aptalın Aşkı diye Japon klasiklerinin yirmi dördüncü kitabı varmış. Koitari Çiçekleri. Osamu Dazai'nin yine başka bir eseri.
Hem ince hem de Osamu Dazai yazarı olduğu için almak istedim. Bunu da D N R'da görmüştüm. Yine burada böyle tarihi gibi bir konusu olan gözüken bir Japon klasiğini aldım. Osamu Dazai'nin başka bir eseri Koş Melos adında bir şey. Koş Meloş diye okumuştum. <laughs> Ben bunu en başta demiştim. Meloş ne? Son olarak yine Osamu Dazai'nin Batan Güneş adında bir eseri. Muhtemelen ilk önce bu Osamu Dazai'nin eserlerini okurum. Hatta şu e, Soytarı Çiçeklerini okumaya başlarım diye düşünüyorum bugün. Ardından diğerlerine geçerim. Sonra bir tane kaldı burada. Pokemon Horizon Sun and Moon'un ikinci cildi. Şimdi Sun and Moon bu dediğim o Sun and Moon değil. Şurada az önce gösterdiğim bunun da Sun and Moon'u var. Bu Horizon Sun and Moon. Pokemon çok dala ayrılıyor. Çok fazla spin-off çıldırdı ama ben bulduklarımı alıyorum işte yine de. Hepsi Pokemon'lar türüsü güzeldir yani. Pokemon konusu genel itibariyle güzel bir manga. Şöyle içini göstereyim. Diğer ciltlerini de buldukça alacağım. Bu az ciltliydi diye hatırlıyorum. Kaç cilt olduğunu hatırlamıyorum ama işte bu da seksen doksan lira yüz lira falandı ki on dolarlık bir manga için bedava denilebilecek bir fiyat. O yüzden aldım. Burada dev bir ilk nokta kutum kaldı. İlk noktadan hayatımda ilk defa alışveriş yaptım. Bayağı bir baloncuklu poşet koymuşlar bu arada. Burada çıkacak olan kargolar aslında size yeni gibi gözükse de belki bazıları bir iki ay önce bile çıkmış olan e, Türkçe mangalar. Sadece Türkçe mangalar var burada ve bir iki ay önce çıkmış olanlar da var. Toplu olarak aldım. Yani bu aralar çünkü manga fiyatları çok zamlandı. Ekonomi daha da e, zorlanmaya doğru gidiyor. Ben de zorlanıyorum o yüzden bunlar için. Aldığım manga sayılarını böyle kafamda birazcık daha düşürüp birazcık daha İngilizceye yönelip ve Türkçelerde de işte toplu indirimde nerede bulursam alacağım diye beklemeli alıyorum. Yoksa her çıktığında alıyordum. Kargo da bedavaydı. Oh, her çıkınca alıyordum. Ne güzel ucuz ucuz. Şimdi <laughs> hayır, öyle bir şey yok. Ayda böyle bir iki tane ya da bir tane böyle dev kargo sipariş verebiliyorum. Burada en üstte bu arada her mangayı ayrı ayrı paketlemişler. Çok güzel olmuş. Bu bir reklam değil. İlk nokta reklam değil. Bana sponsor falan olmadı. Reklam da değil. Tekrar ikinci kez söylüyorum. Ama çok beğendim. Paketleme çok güzelmiş. Hep bu site hakkında insanlardan kötü yorumlar duyardım ama ben beğendim şu an. Bak, her biri için ayrı paket var. Her biri için. Gönlümün efendisi aşk şey olan Dragon Ball dokuz on'un Türkçe dokuz on mangası var. Goku burada hala çocuk. Bu arada Dragon Ball on altıncı ciltte bitiyor. Fakat on altıncı ciltten sonra Dragon Ball Z'ye başlıyor. Dragon Ball Z'de de şöyle, bu Japonca versiyonunda basılıyor. Japonca'da böyle bir bölüm yok. Yani devam edecek Dragon Ball mangası. Super'da sadece böyle yeni başlayacak. Yani on altıdan sonra on yedi olacak aslında Dragon Ball Z falan. Hani devam edecek. Anlayın onu dediğimi. Yoksa işte Dragon Ball hani on altı ciltti, on sekiz, on yedi, on sekiz mangası çıktı ne diyorsun falan derseniz. Bu yüzden Japonca'da devamı, İngilizce bunları böyle bölmüştü. Z birinci cilt olarak başlıyor. Bizde Dragon Ball on yedi Z'nin birinci cildi olacak. En üstte One Piece'in ellinci cildi var. Bu arada bu One Piece'in live action'ı daha geçtiğimiz günlerde çıktı. Ve ben de ilk günden sapık gibi sekiz bölümü de izledim. Her bölüm bir saat, Netflix'te bakabilirsiniz. Hiç kimse üstüme gelmesin, linç falan istemiyorum ama yani bana göre One Piece'in kitlesi birazcık toksik. Da birazcık değil, bayağı toksik ve e, Ya açıkçası bu live action'da da One Piece kitlesinin ben daha kötü bir tepki vereceğini düşündüm. Onlar bile iyi tepki verdi. Yüksek bir puanı var live action'ın. Ha tabii yine kötü tepkiler zart zurt falan ama ya filmden Luffy'yi gerçek insana dönüştürüp çıkarıp oynatsalar bile One Piece kitlesi bunu beğenmeyecekti. Ya öyle bir kitle gibi geliyor bana One Piece kitlesi. Luffy P P ile herkesten de çok korkuyorum. <laughs> Gerçekten. Ama güzel bir live action'dı yani. İzletti. Ben öyle zaten çok takan biri değilim. Hani ben bu tarz anime veya dizilere hani öyle keskin sınırlarım, çizgilerim yok yani. Hoşuma gidiyorsa izlerim, eğlenirim, geçerim. Öyle çok kafaya falan takmıyorum yani. Hatta izlediğimi de unutuyorum. Öyle yani. Eğlenmek için okuyun, izleyin, geçin siz de. Çok incelemeyin, çok irdelemeyin. Garip geliyor. Neyse. One Piece'in ellinci cildi var. Hatta live action'dan sonra, sonra dedim ki animesine devam mı etsem? Çünkü ben mangasını okuyordum ama animesi de bir ilgimi çekti tekrardan. Bakacağım. Çizimleri yüzünden falan biraz beni itiyor. Bir de hani gereksiz uzun geliyor bana. Aa, burada İnsanlığımı Yitirirken'in üç cildi var. Toplam üç cilt zaten. Itaki'nin yeni mangası. Diyeceksiniz bunun Türkçesi yok mu? Var ama onun çizeri Junji Ito ve ona gerekli şeyler bastı. Tam şurada duruyor. Bu da farklı bir mangaka. Bu Junji Ito'dan daha önce çizmiş ve bunun puanı daha yüksek. Ben de merak ettiğimden dolayı almak istedim. Bu İnsanlığımı Yitirirken'in çünkü hem romanını okudum, hem şu mangasını okudum, hem de bunu merak ettim. Dedim acaba ne kadar farklı? Ee, Junji Ito çünkü eseri bayağı hani değiştirmiş, olmayan karakterler eklemiş. Final bile çok farklı bitiyordu normal romandan. Bunu o yüzden merak ettim. Çizimleri de daha farklı. Artı on sekiz bir manga. Şimdiden uyarımı da yapayım sizlere. Bunu da yakın zamanda okurum. Kaç tane manga aldığımı bilmiyorum. Şimdi sayarız bunu da açtıktan sonra. Bu için otuz sekizinci cildi. Gerekli şeyler bu mangayı gerçekten yılda bir basıyor ve unutuyor gidiyor. Türkiye'de harcanıyor bu seri. Çok fena harcanıyor. Üzülüyorum harcanmasına da. Çok güzel bir seri çünkü. İç kapakları aynı şekilde oluyor bunun. Ve bakın yani elli sekiz lira yazıyor hala. Şu an seksen dört lira oldu mangalar. Devamında Ben Bir Kahramanım'ın üçüncü cildi var. Bunu bulamamıştım D N R'da falan. Sadece dördü almıştım. üç bende yoktu. Bu yüzden bu eksiğimi de toparladım. Marmara Çizgi, Elfen Lied'i falan hızlı bir şekilde basıyor, devam ediyor ama bu e, Ben Bir Kahramanım'ı çok yavaş gidiyor. Nedenini bilmiyorum. Belki telif hakkı sıkıntıları ya da satış rakamları tatmin etmemesi dolayısıyla bir şeyleri vardır. Ama Elfen Lied'la aynı zamanda çıktılar ve Elfen Lied bayağı hızlı uçuyor. Bu çok yavaş kaldı. E, Zom yüz de bayağı yavaş kaldı. Umarım o da hızlı çıkar çünkü Zom yüz çok sevdiğim bir seri. Devamında aa evet bunlar vardı ya. Bak ikisini de aldım. Old Man. Prestige yayın evinin ilk bastıkları manga. Aslında bunlar bir manga değil, bunlar manhua. Çin mangası diye biliyorum. Puanı çok düşük. Ama baskı kalitesini bayağı beğendim. Bak şu an kabartma varmış bu kapağın. Şu yazı kabartma da çok hoş duruyor. Bunu da okurum bir. Hani konusu ilgimi çekti açıkçası. Sadece beni iten puanı oldu ama e, puan da dedim bir şey olmaz, alayım okuyayım. Aa, what the fuck is this? Oha.
Posterli basmışlar. Türkiye'de böyle bir şey görmek şaşırttı. Bak, ilk sayfasında böyle bir poster var. Oha, güzelmiş. Aynı zamanda şömizi ve şömizinin böyle ters tutuyorum şu an. İç kabartmaları hani gözüküyor. Bakın dışarı doğru kabartma oldu. İç kapağı aynıymış. Baskı kalitesine bir bakayım. Çünkü Prestige'in ilk defa bastığı bir şey bu. Ben Prestige'den şeyi topluyorum. Sonic çizgi romanını ama maalesef onun baskı kalitesini çok beğenmiyorum. Kağıt çok kokuyor ve ince bir kağıt. Böyle bir de boyalı renkli olduğu için daha da ince gibi oluyor. Keşke kuşe kağıdına bassalar. Bir de kağıdı ince. Mürekkep elimi boyuyor mu? Aa, mürekkep elimi boyamıyor. Güzelmiş bak. Mürekkep elimi boyamadı ama kağıt ince. Artı on sekiz bir manga. Çizimleri hoşmuş ha. Bak çizimleri şu şekilde. İlk cildi gösteriyorum. Bayağı hoşmuş. Güzel. Ben bunu da bir okurum. Bir yükseldim içine şöyle bir bakınca. Güzelse devamını da alırım. E burada son olarak bayağı bir geciken bunu çok istiyordum almak. Hani aylar oldu artık alamadım. Solanin var. Inio Asano'nun az önce gösterdiğim Dead Dead Demons'ın ve söylediğim İyi Geceler Pump'un mangakasının one shot'lık bir başka eseri Solanin adında. Bunda puanı çok yüksekti, çok övülüyordu. Ben bunun İngilizcesini almak istiyordum zamanında ama pahalı diye e, almıyordum. Türkçesini bekliyordum belki çıkar diye. Çünkü gerek şeyler işte bir one shot Türkçe, bir İyi Geceler Pump'unu basacağız demişlerdi. O yüzden beklediğim için almamıştım. Şu anda da artık elimde. Okuyabilirim. İlk sayfası renkli. Bu arada bu Inio Asano'nun bütün mangalarındaki bütün karakterler hepsi birbirine çok benziyor. Aynı gibi. Bu da artı on sekiz bir manga. Zaten yanlış bilmiyorsam Inio Asano'nun böyle neredeyse tüm mangaları falan böyle bir dram, bir üzüntü, bir artı on sekizlik falan kaçıyor içine. Kapağı çok güzelmiş. Bayağı hoşmuş. Çok beğendim. İngilizce kapağından daha güzel hatta. İç kapağını merak ettim. Ha, iç kapağı da siyah beyaz gibi. Yo, mor mu bu? Garip bir format. Sepya mı bej mi bir şey deniyordu bu filtre. Kamera filtresine. Onun şeklinde şey yapılmış. Şimdi ben bir sayayım. Kaç tane manga almışım bu ay. Bir de bunun dışında iki tane de şey var. Aa, onları göstereyim. Ablamla eniştem bana hediye almışlar. Onları göstermem lazım. Diğeri nerede? Junji Ito'yu çok sevdiğimi biliyorsunuz. Ablamlar da biliyor. Bu yüzden bana böyle iki tane hediye almışlar. Venus in the Blind Spot adında bir mangası. Ben bunu one shot sanıyordum okurken. Yani okuma almadan önce. Elimde şu an sensör hariç hepsi oldu ve bunun dışında bir de Soichi var. O yeni çıktı. Onu da alacağım. Şu an sensör hariç tüm Junji Ito mangaları elimde var. Şu Junji Ito Venus in the Blind Spot'ı bir okumaya başladım fakat one shot değilmiş bu. İçinde bir sürü hikaye var. Aynı Liminal Zone mangası gibi. Liminal Zone da ince böyle, bu tarz ince bir manga ama içinde bir sürü hikaye var. Şöyle iç kapağına bayıldım. İç kapağa bayıldım. Tabii ki artı on sekiz bir korku mangası, her türlü anlaşılıyordur. Ve şömizinde şöyle bir olay var. Burada gülümsüyor karakterimiz. Dış kapağında ise böyle somurtuyor gibi. Çok güzel. Çift taraflı olarak kullanabiliyoruz bunu. Ve dev bir göz var. Bayağı beğendim bu tasarımı. Sayfalarında böyle bir art galeri gibi bir şey yapmışlar. O da çok güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Bunu da zaten shorts olarak bir ara inceleme bir şeyler atmayı düşünüyorum. Çünkü hak ediyor bence bu manga. Ha, şimdi daha kolay oldu. Burada Uzumaki eserinden bir poster var. Burada da İnsanlığımı Yitirirken mangasındaki bir poster var. Böyle bir çizimi var. Ardından yine bir Uzumaki çizimi. İnsanlığımı Yitirirken'in mangasının Japonca kapağı. Japonca'da böyle kapaklar. Ee, yine böyle İnsanlığımı Yitirirken dendi galiba bu. Ve bu da normal dev basılan manganın kapağı ve Türkçedeki de kapak bu.
Son olarak da böyle. Şu an devam ediyorum hala, yavaş yavaş sindire sindire okuyorum bitmesinler diye. Çok güzel gidiyor. Çok bayıldım. Bu da Love Sickness. Bayağı merak ettiğim bir seriydi. Bunu Junji Ito'nun animesini izlediğimde, Junji Ito Collection izlediğimde görmüştüm. Bu karakter erkekmiş. Ben bunu kadın sanıyordum. <laughs> Şöyle çok güzeller zaten. Bayağı hoşlar. İçindeki hikayeleri de şöyle bir göstereyim sizlere. Bakalım içinde Soichi var mı? Bu mangayı daha içine hiç bakmadım ama yokmuş Soichi galiba. Memories of Real Poop mu? What the fuck, bakacağım. Aa, The Strange Hikizuri Siblings. Bunun Netflix'te yeni çıkan Junji Ito animesinde ilk bölümü bu ve ben bunu YouTube kanalında inceledim. Çizimler zaten bir şaheser. Mükemmel çizimleri var. Artı on sekiz korku mangası. Toplam olarak saydım, yirmi beş tane manga almışım ama bunların bir yarısı falan İngilizce zaten gördünüz. Bu aralar İngilizce mangalara çok yöneldim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu aralar videoları yetiştirme konusunda bu haftalık manga haberlerini aslında beni çok zorlamaz diye yola çıkmıştım ama gerçekten çok zorlamaya başladı. Ve bu yüzden bu hafta yeni bölümü gelmedi. Çünkü hani video çekmek zaten ya şöyle nasıl desem. Hani çünkü benim her haftam aynı olmadığı için her hafta da aynı şekilde bu videoyu montajlayıp atmak da zor geliyor. Bir okulum açılsın. Okulum Ekim'de açılıyor. Okul açıldıktan sonra bir düzene sokabilirim diye umuyorum. O zaman H M H tekrardan böyle düzenli bir şekilde gelir. Onun dışında Ağustos ayında aldığım manga alışverişi de böyleydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi ben bu videoyu montajlamaya gidiyorum. Kendime üç beş günlük bir ara tatil bir şeyler vermiştim çünkü bu süreçte. İki tane short falan attım. Evet, diyeceklerim bu kadar. O zaman bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.